Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu çamaşır makinemizin kazanı sürtme yapıyor. Buradan sesler geliyor. Dolayısıyla bu sorunun çözümü için çamaşır makinemizin iç kısmını açıp bakacağız. Dilerseniz tamiratımıza başlayalım. Çamaşır makinemizin rezidans kısmını söküp içine baktığımda içeride çorabın olduğunu görüyorum. Kazan ile çevre arasında bir adet çorabın kaçtığını buradan görülüyor. Şimdi bu çorabı çıkartıp tekrar çalıştırıp sesin gidip gitmediğini kontrol etmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, çorabımız geldi. Evet, ses çıkartan tam burada zarar veren çorabımız bu. Şimdi tekrar bakalım başka bir şey var mı diye. Şu anda bir şey gözükmüyor. Evet. Makinemiz şu anda rahat bir şekilde dönüyor. Daha önceden dönmüyordu. Buradan da rezidansı söktüm. Onu da temizledim. Şimdi yerine takacağım. Rezidansı da temizledim arkadaşlar. Tamamen kireç doluydu. Kireç çözücüyü batıraraktan temizledim. Şimdi bunu takacağım. Evet. Bu şekilde yerleştiriyoruz.
Buradaki somunu sıkınca da rezistansımız orada sıkışıyor. Şimdi elektrik bağlantılarına bağlayalım. Daha önceden bununla ilgili sökmeden fotoğraflarınızı fotoğrafını çekerseniz sıralamayı karıştırmazsınız. Elektrik bağlantılarını da yapıyorsunuz. Şimdi kayışı takacağım. Kayışımızı da taktık. Evet, kapağımızı da taktık şu anda. Makine yerine yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şu anda makinemiz sorunsuz bir şekilde çalışmaktadır. Su alması şu anda gerçekleşiyor. Çalışma normale dönmüştür. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.